Herkese merhaba dostlarım. Yepyeni bir Call of Duty Warzone Mobile videosuyla karşınızdayım. Nasılsınız? Keyifler yerindedir umarım. Dostlarım, 2 yıllık uzun bir bekleyişin ardından Call of Duty Warzone Mobile artık piyasaya sürüldü. Bugün sizlerle beraber bu oyunu deneyimleyeceğiz. Öncelikle tabii ki de nasıl oynandığını bir öğrenmem lazım. Dediğim üzere ben Call of Duty Warzone kültürümün çok olmadığını söyledim. Hemen şuradan gerekli seçenekleri de seçelim. Oğlum zaten Call of Duty Mobile oynuyorum ben. FPS oyunlarıyla aram var elbette ki. Allah Allah, soruya bak. Oyun yüklenirken bir yandan da sohbet ederim dostlar. Yani oyun hakkında çok fazla eleştiri var şu anda. Yani grafik anlamında, optimizasyon anlamında. Ya ben de bu sıkıntıları yaşayacağımı düşünüyorum. Yani en yüksek işlemcili cihazlar bile bir sıkıntı yaşıyor maalesef. Umalım da herhangi bir sıkıntı çıkmasın ama pek de ümitli değilim. Hemen şuradan da Nova'nın yeni mesajı diye hemen onaylayalım. Bizi eğitim sahasına alacak şimdi yavaştan. Bu arada bekleyelim de. Ya dediğim gibi arkadaşlar, Warzone Mobile her ne kadar çok beklesem de ben maalesef çok ümitli değilim açıkçası. Yani cihazım 2023 yılında çıkan Samsung A24. Yani böyle bir cihazın bile yani kaldıramayacağını düşünüyorum ben bu stresi yani. İşlemci aşırı derecede zorlanacak. Yani düşünün, Asus ROG 3 gibi telefonlar bile yani sıkıntı çekiyor. Bu arada galiba yüklemek üzere maç başlıyor dedi. Bakalım bizi neler bekliyor. Eğitim modunda yani nasıl oynayacağımızı öğreneceğiz. Yani ben hiç Warzone oynamadım. Bu yüzden eğitim alanından başlıyorum. Hem de ilk defa oynayacak arkadaşlar da nasıl oynandığında bir şöyle görmüş olurlar. Ve hem de onlar da bir bilgi sahibi olurlar bu şekilde. Hadi başlayacağım mı? Akşam oldu be. Hadi. Heh. Şükür ya. Aha, karakterimiz. Koreli bir asker mi o? Aha, bize öğretiyor şu an oyuna nasıl başlayacağımızı. Aha, parmağını ne yapayım oğlum? Sağa doğru mu? Heh, tamam. Heh, şimdi oldu. Şimdi ne diyor? Sola doğru çevir. Tamam, heh, güzel. Şöyle bu arada bağırıyor. Ne diyor? Nerede silah abi? Heh, buldum. Güzel. O M4. La, oğlum işareti versene. Heh, aldım. Oo, silah yalnız fişek abi. Silah çok güzel görünüyor. Heh, mermiyi de aldım. Aa, bu arada mermi ve zırhları otomatik olarak topluyor ve bu arada otomatik ateş açık. Abi ben Call of Duty'de mobile'da yani manuel olarak kullanıyorum. Aa, bu şekilde manuel. Oğlum ses hissiyatı gerçekten çok iyi. İyi. Dolum animasyonu da güzel. Heh, balistik kalkanı da aldık. Bu arada Warzone oynarken en kritik şey şu balistik kalkanlar, yani zırhınız. Hemen şöyle ilerlemeye devam edelim. Hemen dur, dürbünü aç diyor abi. Açtım. Tamam. Aha, geldiler. Ateş at abi. Ulan dur oğlum, ben daha yeni oynuyorum. Hop. Şöyle doldur bir daha bakalım.
Şöyle devam edelim. Abi mekanikler iyi ama ya şu an ben patates grafikleriyle oynuyorum ya. Ya şu an gerçekten çok kötü bir hissiyatla oynuyorum. Heh, dürbünü aç. Abi ne oluyor lan? Nereden hit yiyorum? Dur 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 dur. Siper al, siper al. Abo. Oğlum daha dur, eğitimden bu kadar zorlamaya başla. Oğlum. Heh. Şöyle ateş ediyor. Şöyle ateş et. Çok güzel. Oğlum bir saniye, bir şey yapacaktı orada. Dürbün açıkken dolum animasyonu mu var? Bana mı öyle geldi? Ben şuradan manuel ateşi seçiyorum abi. Dur, dürbüne basılı tutsaydım ne olduğunu anlardım da. Şöyle aç dürbünü. Abi hassasiyet gerçekten çok kötü bu arada. Şöyle tek tek ateşleyeyim de bari hedefe doğru düzgün gitsin. Şöyle gel buraya. Oğlum bir dur lan. Heh, şöyle ateş. Oğlum mermi bitmiş lan. <laughs> Ah, tamam vurduk son elemanda. Aha geliyor. Şöyle ateş et abi. Hadi yaparsın. Oha! Dürbün açıkken dolum yapıyor. PC'deki versiyonundaki fonksiyonlar birebir bulunuyor bu oyunda da. Çok iyi abi. Hop şu helikoptere doğru gideceğiz de abi topuk. Ne diyor? Noktayı izle. Hemen gidelim. Abi hop ve bu şekilde bitirdik abi. Lan ne oluyor? Arka planda yan yan yürüyor. <laughs> Çok garip ya. Yani arkadaşlar evet, grafik anlamında biraz kötü olsa da mekanikler gerçekten çok ümit verici. Yani dürbün açıkken dolum yapma, yani büyük bir yenilik aslında oyun mekanikleri anlamında. Hemen şuradan çıkalım helikopterimize. Yani oyun güzel ama grafikler iyi olmadığı için ve FPS anlamında ve hassasiyet anlamında sıkıntılar olduğu için maalesef pek beğenemiyorum abi. Hemen bir yandan da yükleme ekranı bizi karşıladı. Bakalım. Yani dediğim gibi arkadaşlar Call of Duty Warzone Mobile gerçekten çok güzel. Ama dediğim gibi yani FPS ve grafik anlamında çok fazla eksiği var. Yani 2 yıl boyunca bekledik ve ben bunun için mi bekledim yani? Devam edelim bakalım bizi neler bekliyor. Ne diyor? Öldüğünde yeniden canlan, sadece ısınıyoruz. Keyfine bak, geri sayım bittiğinde maç başlar. Silah zırh alımı, gazdan uzak dur, hayatta kalan son oyuncu ol. Klasik Battle Royale mantığı ya. Bunu biliyorum. Oynadıkça iyileşen grafikler. Sen oyunu oynadıkça görsel detayları indirirken cihazında depolanıyor. Yüksek kalite grafiklerin gücünü açığa çıkartmak için daha fazla oyna. Abi sorun orada. Biz oynayamıyoruz oyunu. Ya bunun olayını bilen varsa biri anlatsın. Renderlama dediğimiz olay mı yani bu? Yani ben oynadıkça grafikler daha mı iyi oluyor yani? Birileri açıklarsa gerçekten çok mutlu olurum yorumlarda. Ve bu arada abi yükleniyor ekranları çok uzun sürüyor ya. Ya eğitim modu mu olduğundan mıdır nedir bilmiyorum. Ya yükleme ekranları gerçekten çok sıkıntılı. Hassasiyet ayarlarını yapmam gerek. Yani ben yeni başladığım için belki ondandır ama dediğim gibi arkadaşlar optimize anlamında gerçekten çok büyük bir sıkıntı var ve başladık bu arada. Hemen dalıyoruz abi. Lobinin dolması bekleniyor. Hemen doldur abi sana zahmet lobiyi.
Şöyle hop çiftliğe indim bakalım. Hop bidik. Bu arada Verdansk'tayız da abi bu ne la? Abi gözüm kanıyor. COD Mobile bile düşük grafiklerde daha iyi yani şey veriyor. Adını siz getirin. Daha iyi bir optimize sunuyor. Abi yemin ediyorum bu Çinlilerle Koreliler nasıl başarıyor bu optimizasyon işini ya. Biliyorsunuz arkadaşlar Blood Strike de çıktı, bakalım onu da deneyeceğim bakalım eğer yakın zamanda nasip olursa. Ama şu anlık biz bir Warzone Mobile ile başlayalım ve bu arada klasik helikopterle giriş animasyonumuz geldi. Bu arada karakterim o nasıl bir karakter la? Aa, şimdiden kadın asker vererek başladık, iyi mi la? Hadi bakalım. Yani ilk Warzone deneyimimiz olacak yani Battle Royale anlamında. Her ne kadar eğitim modu da olsa da. Hemen şuradan seç abi. Atla bakalım. Hop bir de, abi şu düşme olayı çok efsane ya. Tabancayla başlama falan. Hop paraşütümüzü açmak. Abi bir dur. Ya nasıl iniyoruz bunda ya? Biraz alışmak zaman alacak buna ya. COD Mobile'de ne güzel sırt jetimizde uzaktan istediğimiz yere, istediğimiz uzaklığa kadar atlayabiliyorduk ya. Of hemen şuradan inelim. Abi bir inemedim. Bir sana zahmet ineyim abi bir. Third person modunu açtık kazara. Her neyse. Şöyle bir gidelim. Abi benim bir tuş ayarlarını yapmam lazım ya. Nerede bu? Ne oluyor? Oğlum ya grafiği arttıramıyoruz mu? Şaka mısınız siz ya? Ya abi bir oyun yapıyorsunuz madem. Yani elinize yüzünüze bulaştırmışsınız ya. Şuradan hemen kontroller nerede abi, gözünü seveyim ya. Şuradan hemen 2 dakikada ben bir kontrolleri ayarlayayım dostlar. Öyle bir devam edeyim ya. Çünkü kontroller hiç sevmediğim stilde. Hemen geliyorum ben. Ah, kontrolleri de ayarladık da bu sırada da öldüm abi. Ne güzel aman. Ana bizi Gulag'a götürüyorlar. Gulag animasyonunu bile eklemeye akıl etmişsiniz. Ama optimize etmeyi ve grafik seçeneğini arttırmayı ekleyememişsiniz. Harikasınız ya. Gerçekten sizleri tebrik ediyorum. Teşekkürler Activision ekibi. Altınızda tonlarca firma var ve buna mı yapıyorsunuz yani? Abi Gulag'ın grafikleri bile rezalet ya. Of gözlerim acıyor şu an, yemin ediyorum ya. Gel buraya sen de abi. Güzel, ilk Gulag zaferimizi de aldık güzelce. Hadi bakalım geri dönüyoruz. Biliyorsunuz Gulag'dan çıkarsanız geri dönebiliyorsunuz tek seferliğine. Zaten bu Call of Duty'ye özgü olan bir sistem. Hiç başka hiçbir oyunda yok. Hemen abi şu mavi şeylerin üstüne atlayın benzin istasyonundaki. Benzin istasyonu mu, alışveriş merkezi mi, artık hangisini uygun görürsünüz. İndim abi şuradan. Evet, alanında tam merkezindeyim. Güzel. Şöyle hemen alalım. Ah güzel, ilk yardım kitimi de aldım abi. Koş abi şuradan. Tabancam mı var benim? Tabanca tuşuna bas diyor da. Neyse basmayacağım ama. Hop. Aa şu atlama olayı da bu şekilde oluyormuş. Hop. Kayma da var. Güzel. Şöyle kayabiliyoruz.
Şu dürbün tuşunun ya... Oğlum. <laughs> Oğlum bu nasıl bir mekanik ya? Bak grafikler çok kötü. Hadi her şeyi geçtim. Grafikler o kadar kötü ki anlatamam size. Ben şu an patates grafikleriyle oynuyorum. Ya piksel piksel Minecraft'ın grafikleriyle aynı şu an ya. Ama Minecraft bile artık yani kendini iyice düzeltti. Orası ayrı bir mevzu. Hemen şuraya doğru, şu binaya doğru gidelim. Bu arada tabanca çekme animasyonu bile güzel. Bak abi güzel. Animasyonlar fena değil. Mekanikler de hiç fena değil. Ama yani dediğim gibi şu grafik ve FPS yani gerçekten insanı çok sıkıntıya sokuyor. Of. Aa, adam gördüm. Gel buraya abi. Şöyle ateş et abi. Lan dur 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 abi. La abi nasıl vuramadım ben onu ya? O kadar da bir şarjör boşalttım üstüne. Ya dur. Basılı mı tutmam gerekiyor? Ha. Diriltme kitini güzelce kullandık. Tamam. Nerede o adam abi? Aa, envanteri de buradaymış. Tamam. Güzel. Kendimize şu kiti bir tane daha alabiliyoruz mu? Yok. Bir tane alabiliyormuşuz ilk yardım kitini. Ya aha gel buraya. Seni aldım abi. Ah çok güzel. Tamamdır. Abi şu dürbün açıkken reload yapma olayına bayıldım ya. Hop bir tane de bitiricimizi vurduk şöyle güzelce. Hop bir abi. Tamam. Şöyle devam edelim bu arada. El bombası vesaire de alalım. Yolumuza bakalım abi. Bu arada son 5 kişi mi? Yani biraz her ne kadar antrenman modu olsa da arkadaşlar ben biraz zorlanıyorum. Hassasiyetten mi artık hangisini yakıştırırsanız yani. Abi dediğim gibi ama oyunda optimize sıkıntısı gerçekten çok büyük bir sıkıntı. Yani benim arkadaşımda Asus ROG 3 var. Onun telefonu bile yani kasıyor. Gerisini siz düşünün. Ve bu arada birini daha paketledim. Çok güzel. Şöyle abi silahı da doldur. Şu reload tuşunun da yerini değiştirseymişsin de neyse ya. Şuradan hemen zırhımı doldurayım. Balistik kalkan gerçekten çok büyük önem arz ediyor ya bu oyunda. Şöyle hemen kayalım abi. Koş abi koş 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 koş. Şunu da koydum abi. Bu ne, en ufak bir fikrim yok. Yorumlarda söylersiniz abi. Şu an ne olduğu hakkında en ufak bir fikrim yok. Şöyle. Ya bak PC'deki mekanikleri getirmeleri güzel olmuş da keşke yani Unity Engine veya Unreal Engine kullansalarmış. Yani Infinite Warfare yani IW Engine gerçekten bilgisayar için veya konsol için tasarlanmış bir oyun motoru. Seni de abi şöyle aldım. Çok güzel. Hemen gaz maskemizi de aldık. Çok güzel. Hemen abi şuradan da zıpla. Niye zıplamıyorsun lan? Heh. Çok güzel. Alanın da içindeyiz abi. Neredesin abi? Hadi son adam ya. Çık dışarı. Çık ortaya çık. Seni mi aramakla mı uğraşacağım ben 10 saat? Aa dur gördüm.
Ateş sesleri geliyor abi. Oğlum mermin ne taraftan geliyor la? Oğlum bir o taraftan bir taraftan. Abi oyunun grafikleri o kadar kötü ki. Aha gördüm. Sen de gel buraya. Hemen doldur abi. Şunu da ateşle hadi. Aa, ne oldu, vuramıyorum. Ha. Mermi bitmiş. Şunu da vurdum. Tamam. Ne oldu? Aa, bitti, tamam, güzel. Yani arkadaşlar ben oynadım <laughs> ama yani biraz zorlanarak oynuyorum şu an. Gerçekten. Ha telefonun abi şu an ne oluyor? Bir mangal kokusu geldi mi dersiniz arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok çok şükür de. Büyük ihtimalle düşük kare hızında olmasından ve grafiklerin düşük olmasından kaynaklı bu durum. Ne diyor? Bir maç daha oynayarak diğer ana modların kilidini aç. Hemen buluruz abi bir maçta. Hiç sıkıntı değil. De yani benim alışmam bayağı bir zaman alacak. Kısaca teçhizatında bulunan silahları da buradan görebilirsin diyor. Bildiğimiz klasik COD Mobile teçhizatına çok benziyor. Buradan bombalarımızı, taktik ekipmanlarımızı ayarlayabiliyoruz. Hemen hız kesmeden o zaman diğer maçı da oynayalım ve oyunu genel anlamda şöyle bir inceleme fırsatımız olsun. Bu arada kayıtta mı? Evet, kayıtta, herhangi bir sıkıntı yok. MS anlamında herhangi bir sıkıntı yok. 62 MS yani altında oynuyoruz. Bakalım. 200 MS ping mi? 200 MS'in altında mı arıyor maçı acaba? Bu arada maç arama işleri bayağı uzun çünkü biliyorsunuz oyun yeni çıktı ve çok fazla oyuncusu yok arkadaşlar. Çünkü çoğu cihaz yani oynayatamıyor yani. Şuradan ayarlara bir daha bir bakayım ya. Demeye kalmadı. Maçı şimdi buldu. Abi ben de buna gıcık oluyorum. Bir şeye tam bakacağım sıra maç buluyor. Beklerim bulmaz, bir tuşa bastığım an buluyor. Siz de yaşıyor musunuz bu durumu ya? Eğer yaşıyorsanız yorumlarda belirtin. Hadi bakalım, umarım hızlı açar. İlkine göre bizi bekletmez diyordum ki evet. Hızlı açıldı bu sefer. Yine aynı animasyon. Ya keşke AC-130 Gunship animasyonunu ekleselermiş ya. Ben onu daha çok seviyorum. Helikopter biraz basit kalıyor. Ben Gunship'i daha çok seviyorum. Hemen geçelim abi o animasyonu da. Şöyle hızlıca indim abi. Hop dalıyorum abi şöyle hızlıca. Ben altındaki noktaya dalarım şöyle hızlıca. Yani umarım erken ölürüz çünkü oyunu genel anlamda incelemeyi istiyorum. Çünkü bir maç kazandık yani. Yani hızlı ölürsem şaşırmayacağım. Şöyle hop indim. Belli bir noktadan sonra paraşütü kendi açıyor da o iyi bir özellik olmuş. Hop şuradan aşağı atladım abi. Güzel. Hemen şuradan bakalım ekipman, silah vesaire bulalım hemen. Şöyle güzel el bombası falan bulduk. Mayın. Ha güzel M4 buldum. Şöyle şu malzeme kutularını da açarak ekstra ekipman elde edebiliyoruz. O güzel bir şey.
Şöyle. Bu ne abi? Heh. Abi ne oluyor la? Tabancayla yumruk olarak gözüküyor LMG ile M4. Harbi garip bir durum bu. Neyse bakalım ya. Oyunda herhangi bir sıkıntı olur yani. Böyle ilk çıkan oyunlarda böyle oluyor sıkıntılar ama umarım düzeltirler bu sıkıntıları ama oyun leş bir şekilde çıkmasına gerek var mıydı? İşte burası bayağı bir tartışma konusu. Şöyle abi ileride çatışma var. Şunu indir abi hızlıca. Şu atış hissiyatı COD Mobile'dan çok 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 farklı bu arada. Şu nişan alma tuşunun yanındaki köşedeki tuş neyse bir basar bir ara öğreniriz. Şöyle la oğlum bir gir içeri ya 2 saattir. Abi hassasiyet gerçekten çok kötü. Yani COD Mobile oynayışımı biliyorsunuz. Yani ben bu kadar kötü oynamam normal şartlarda. Bu arada haritanın neresindeyiz hemen bir bakalım. Tamam, çemberinde içindeyiz, harika. Şöyle ileri doğru hop bir dik zıpla abi. Şöyle bir daha hoplasam mı? Yok, vazgeçtim de neyse şunun üstüne çıkayım. Şu otomatik tırmanma olayı da güzel. Ha bu arada tırmanırken ben herhangi bir tuşa basmıyorum. Bilginiz olsun. Bu arada şu LMG'yi değiştireceğim ya. Biraz şey olur da oğlum bu arada oyun çok kötü kasmaya başladı. Şu an oyun çok kötü kasıyor. Hemen şunu aç abi sana zahmet. Hızlıca. Abi grafikler çok kötü olduğundan oyun kasıyor. Bu ne abi? M16 mı? Bir al bakayım M16'yı. Oo, dürbünü de var. Güzel. Nasıl atış? 3 seri atışlı. Ama ben pek seri silahları sevmiyorum ya. Şöyle doldur. O M4'ü geri alayım ben iyisi. Oğlum M4'ü nereye koyduydum lan? Lan. Oğlum oyun şu an öyle bir kasıyor ki. Yani oynamak şu an imkansızlaştı benim için. Şöyle aç abi, bundan ne çıktı? Pompalı tüfek mi çıktı? Şunu LMG'nin yerine al pompalı tüfeği de. Oğlum ölüm sessizliği diyor. Aldım tamam. Şöyle al şunu. Ha, pompalı tüfeği de aldım. Dur. Zırh kutusu var abi. De neyse ya. Önemli değil. Ben şu M4'ü alayım da. Zaten zırh kutusuna pek ihtiyacım yok. Zaten biliyorsunuz yani eğitim modundayız. Şöyle ilerleyelim abi. Bu taraftan girilmiyor mu? Şu M4'ü alacağım da neredeydi onu hatırlamaya çalışıyorum ya. Bu arada abi bu hassasiyeti, optimizasyonu ayarlayalım ben taya. Ya. Abi ben bu kadar kötü bir optimizasyon görmedim ya. Ya tamam COD Mobile'da arada benim de işlemcime dıt ettiği oluyordu ama yani bu kadar çile çektirmiyordu yani COD Mobile. Yani TiMi Studio'yu her ne kadar yani oyuna getirdiği karakterlerden ötürü eleştiriyoruz ama adamlar optimizasyonu çok iyi yapıyor yani. Yiğidi öldür hakkını yeme. Bu arada şu galiba M4'ü aldığım yer şuraydı galiba, M16'yı bıraktı. Şu bırakıp oradan almam lazım.
Hemen şuradan buldum M4'ümü. Tamam. Neredesin abi? Ver şu M4'ü bana. Of. Abi bak yeter. Aa, bu arada bu tuş bu işe yarıyormuş abi. Meşhur elde havaya kaldırıp koşma. Ekstra depar atmaya yarıyor. Hop bir daha yap. <laughs> Çok iyi ya. Ama sınırlı süreli yapıyor ya. O biraz üzücü. Şöyle devam edelim. Hop biraz daha hızlı koş bakalım. Aa, kontrat hedefini almıştım da. Çember daralıyor abi. Hızlıca abi hemen koş koş koş. Aha gördüm. Şöyle hızlıca yetişirsem onu. Ya ödül avını çaldı ya. Öf, ayıptır, günahtır ya. Ama ayıp ya. Böyle şey yapılır mı abi? Hemen gidelim de bari oyunu en azından hızlıca bitirmeye bakalım ya. Ya dediğim gibi Warzone Mobile ümit vadeden bir oyundu. Yani elimizde bir altın pırlanta vardı ama bu pırlanta gayet de boşa harcanmış. Çok boşa harcanmış ya. Ya ben oyunun biraz böyle yaparak yani çok tutacağını zannetmiyorum. Bu arada adam yok ya. İtim modu olsan da yani birazcık adam yollarsın yani. Ayıptır, günahtır ya. Öf. Hemen şuradan devam edelim abi. Hadi ileri ileri, hızlı kızım hızlı. Adını bilmiyorum karakterin maalesef. Ben kızım diyeyim geçeyim. Şöyle sniper'a da geçelim abi. Bu arada sniper hissiyatı da iyi. Bu arada geçiş animasyonu da gerçekten çok güzel. Şöyle devam edelim abi. Orada aha gördüm, birileri çatışıyor. Ateş et abi. Ateş et, ateş et. Çok iyi, çok iyi. Doldur. Tamam. Ateşlemeye devam et. Harikasın. Hadi. Lan dur dur. Yapma yapma. Hayır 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 hayır. Hayır. Yapma yapma. Hayır hayır. Ya abi ya. Of. Arkamdan pusmuş şerefsiz ya. Pislik herif. Abi çık çık çık. Ben daha fazla bu kansere katlanamayacağım. Çık çık çabuk çık. Hemen geri çekil abi. Ha. Oh be. Sonunda ana menüye geçince FPS artıyor. Şaka gibi ya. Hemen şuradan ana menüye dönelim de bir an önce oyunun ana lobisinde neler var neler yok onları da bir inceleyelim tabii ki. Sonunda açıldı. Bu arada günlük ödül olarak Soap'u veriyor gördüğünüz üzere. Görmüşsünüzdür illaki. Day Zero etkinliği de başlamış. Burada da gördüğünüz üzere belli paketler ve belli Battle Pass'ler var. Avcı tüfeği, MTZ. Abi ben yani oyundan zevk alamıyorum şu an ya. Oynayamadığım oyunun yani ne için Battle Pass'ini alayım ki ben şu an? Şöyle bu arada ne diyor? Ha, bunları geç abi. Bunları biliyoruz zaten. Gördüğünüz üzere arkadaşlar PC Warzone'da bulunan Modern Warfare 3'e gelen paketler de burada. Yani son gelen dişli silah da orada. Yani surat olan Nikto paketi burada. Yani Situation paketi burada. Aa, Kawaii Bonbon paketi de buradaymış. Abi çok tatlı bu. Ana!
Japon karakterleri çok seven bir insan olarak animeleri hem de. Ya bu karakter de gerçekten çok güzel de param yok abi. Param yok. Fakiriz abi. Aa, bu arada ön kayıt ödülleri de buradaymış. Hemen onları da alalım ücretsiz bir şekilde. Ve Ghost'u da aldık abi. Bu arada profil logomuzu da aldık. Çok güzel. Ghost bu arada gerçekten çok güzel görünüyor. Hemen şuradan teçhizat kuşağından da karakterimizi değiştirelim. Bu arada bir yandan da hem ne karakterler varmış onu da öğrenelim. Bu arada kendi karakterimizi görmekteyiz abi. Sovina. Bunlar için Battle Pass gerekiyor maalesef. Yani kostümler güzel açıkçası. Yalan yok şimdi. Blaze'miş karakterimizin ismi de bu arada bu kadın karakterin. Hemen abi şöyle bir bakalım. Korucular, belli Cortec grupları. Butch var, Gus, Price, Farah, Ghost. Aha! Abi Ghost'un diğer kostümleri de var ama Jawbone yok. Onu da zamanla getirirler diye düşünüyorum. Yalnız karakter gerçekten çok güzel görünüyor. Hector var. Bakalım abi karakterin görünümü nasıl? König nerede abi? König nerede? Acilen bana König'i bulun. Soap da burada bu arada. Şöyle burada değil. Luna var. Valeria bile var abi. König neredesin abi? König. Gel be oğluşum. Hah gördüm König. Aha orada. Dur abi dur. Heh basamadım bir an. Karakter güzeldi abi. Grafikler gerçekten çöp ediyor ya. Abi ana menüde bile karakteri güzel gösteremiyor oyun şu an ya. Abi benim umutlarım yerle bir oldu ya. Şu an yani Warzone Mobile için çok ümitliydim ama bu şekilde çıkması gerçekten büyük bir hayal kırıklığı oldu benim için. Şöyle devam edelim abi. Bir de silahlara bakalım son kez. Buradan da az önce elindeki silahı görüyoruz. Bu arada verdiği silah desenini de hemen bir kuşanmak istiyorum da. Dur yanlış silaha bastım bir saniye. Kaydır abi. Heh, M4. Ne diyor? Baş iblis. Heh, şöyle de takalım bu desenini. Güzel. Şu yeşil Ghost'la uyumlu olmasını istiyorum. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Warzone Mobile maalesef benim için bir utanç kaynağı oldu. Akşam 9'da bir tane güncelleme getireceklerini söylüyorlar. Ama bu ne kadar etkili olacak en ufak bir fikrim bile yok. Yani Call of Duty Warzone Mobile maalesef benim için büyük bir hata niteliğinde. Baksanıza abi ben şu an yani 2023 model telefonla bile yani ben şu an görsel kalitemi arttıramıyorum ya. En düşük grafiklerde oynamak zorunda bıraktırıyor oyun beni. Ya Call of Duty Mobile bile bundan daha iyi bir optimizasyona sahipti. Arkadaşlar yani Call of Duty Warzone Mobile'in ben çok fazla tutacağını düşünmüyorum. Oyun resmen iPhone cihazlar için çıkmış. Yani gerçekten rezalet görünüyor yani oyun şu an. Ha dediğim gibi akşam 9'da bakalım güncelleme getireceklerini söylüyor çoğu kaynak. Ya bununla birlikte oyunu nasıl bir konuma getirecekler büyük bir soru işareti bu. Ya bu şekilde artık sona doğru gelelim. Bu arada gün 0 etkinliğinde bir şey var mı?
Henüz etkinlik yok diyor. Bu daha başlayacak diyor. Her neyse, o zaman dostlar artık videoyu bitirelim sizlerle birlikte. Evet dostlar, bugün sizlerle beraber Call of Duty Warzone Mobile'ın ilk oynanış videosuyla karşınızdaydım. Sizlerin Warzone Mobile hakkındaki yorumu nedir? Bunu lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Dediğim gibi maalesef benim için bir enkaz niteliğinde. O zaman dostlar artık klasik kapanışımızı yapalım. Bunun gibi daha sık videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, algoritmaya destek olmak için yorum yapmayı da unutmayın. Eğer olur da bana maddi anlamda destek olmak isterseniz kanalın katıl üyesi olabilir veya bana süper teşekkürler yoluyla bağışlarda yollayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Cephede görüşmek üzere. Hoşçakalın.